Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız da bizler de çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ineklerimizi çıkarıyor artık. Zaten burası tamamen bitti. Sabah sağımını yaptıktan sonra dışarıya böyle çıkarıyor. Öğlenleri burada yemeklerini yiyorlar. Yonca attım, patates doğradım. Onları yiyorlar şimdi. Bir yandan da şöyle sularını dolduruyorum burada. Annemgile gideceğim arkadaşlar. Hazırlandım. İneklerin samanını, yemini verim öyle gideyim diye. Onları da verdim. Kaynatam da şurada bağ çubukları var. Onları bu diyor. Babam nerede yapla?
Dışarı gitti.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size, bakın. Güzelce budadı babam bunları.
Dur aslan, dur aslan.
Sen ne yapıyorsun abla? Çubukları mı bağlayayım?
İp buldum da şunu şöyle edeceğim, bağlayacağım.
Ne yapacaksın?
Yakacağım.
Ha. Yavaş yavaş bari ayağa kaydı.
Şurada hele dışarıdan buldum. Şurada atmışlar bak.
İyi kalın ipiymiş ama.
Her şey ip.
İnşaat ipi. Bizim ip bilmem ama.
Bilmiyorum. Çöpün oraya atmışlar.
Ha, o zaman bizim değil.
Çöp dökmeye gittiydim orada.
Oya geçen Gökhan duvarı çekerken ip bağladı ya, o mu ki değil?
Bilmiyorum, belki de olur.
Sen de bir sıra sürüyorsun, çocuğu arkandan koşturuyorsun değil mi?
Kendi koşuyor.
Recep.
Koşmasın.
Gidelim mi annem, gidelim mi? Niye?
Nereye gidiyor?
Annem bile gidiyor.
Annen gidiyor ama. Recep annen gidiyor Recep.
Al abla anahtarını. Kilitledim. Hadi gidelim hadi.
Git buraya bak, düşeceğim bak. Anne oradan çekil hele.
Yazıklar İsmail, onu da bindir.
Yok kuzum ne? Bindirmiyor mu bari, bindirmiyor diyor bacağım. İsmail bunu da bindir lan. İsmail. Çektim açtım. Hani başlayayım hadi bak.
Başla.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hoş geldiniz. Börek yapacak kızım şey getirmiş, almış gelmiş şeyden. Nereden geldiydi lan?
Bim'den aldım.
Mim'den almış gelmiş, ben istedi diye. Annesi
Arkadaşlar milföy hamuru aldım Bim'den.
Getirmiş.
Bayağı oldu buzlukta duruyordu. Annem de bunu sever. Milföy hamurundan yaptığım böreği. Ben de bugün buraya geldim. Hem annemle beraber yapalım hem de yiyelim diye.
He.
Böyle keseceksin anne.
He.
Peyniri koyacak, katlayacak.
Bunu da ortadan mı keseceksin?
Tam o çizgisi var ya.
Hı.
Oradan kes bak şöyle peyniri koy.
Hı. Hı.
Bak şöyle.
Öyle gitmiyordum ki sen şöyleydi öyle. O gördüğüm var öyleydi, bu değil.
Sen normal poğaçayı mı diyorsun yoksa?
Sen böyle tosbağa gibi yapıyordun, böyle değil.
Allah Allah. Bu şimdi şişecek ama.
He. Şişsin öyle olmuyor.
Bunu da seviyorsun her zaman yaptırıyor diyor.
Yaptım, bunu unuttum ben.
Bak. Geçen saldım ya çocuklarının aynısını.
Hı. Hı.
Öyle.
Böyle
He. Tamam. Peki.
Şey, bir güne dalık varmış. Şinol gelmesi orada yiyeceğiz. Şimdi aman buraya geçecek Salih gün. Gel o sen de çık.
Kalık mı?
He bir de bir bu da alacak. Salih gün.
Balık de.
Balık. Bir de bu şey alacak babam.
Ha.
Mangal yapalım.
Amamgiller mi?
He, tep ama.
Ha tamam.
Mücevher gelmeyecek. Kocası geliyormuş ya. Orada, oraya gidip orada yiyecektik de.
He.
Şimdi mücevher oraya gidecek. Gelmeyecek. Tep aman gelecek. Bu balığı getirecek.
Anladım.
Salata yapacak. Domates biber alacak. Falan da.
Salı günü mü?
He.
Yarın. Ha yarın değil bir güne.
Bir güne ya ben oruç tutacağım ya. Ondan sonra burada yiyelim, aşağıda yapalım güneşte.
Tamam. Hava iyi olursa yağmur geliyor yine diyorlar ama.
Has. Ha has.
Piknik mi yapacaksınız?
Evet. Ah. Ondan sonra inşallah. Onu yaparım. Onu da çek. Hayatta.
Tamam.
Bahçede. Sağlıklı yiyelim. Ondan sonra olmuş. Beni kınıyorlarmış. Kınama değil de yani günah diyorlarmış. Sesin oraya gidiyor, türkü söylüyorum. Bunu kavratamadım. Ondan sonra söyleme diyorlar.
Kalmamış ya. Ekrana bakarak desene anne.
Reklama bakara mı diyeceğim.
Var ya var anne o telefona bak sen.
<laughs> Daha öyle diyorlarmış. Komşum öyle diyor. Ben de ne bileyim söylesem mi, konuşsam mı, konuşmasam çok günahmış diyor. Yapma diyor bana komşum.
Annem ekrana çıkmak istemiyor arkadaşlar.
Onun komşular kınıyor dedi. Bilmem vallahi ne sah mı yalan mı Allah bilir de yine de. Ne edecek bilmem.
Anneme demişler ekrana çıkma. Sesinizi duyuyorlar, günah oluyor.
He.
Öyle diyorlarmış. Yani dışarıdan daha öyle bir yorum almadık tabii ki de.
He. Öyle.
Köyümüzden, komşularından.
Seyircilerimden almadım öyle bir şey değil mi diyorlar. Seviyorlar da.
Komşular öyle söylemiş anneme.
Seviyorlar da.
Sen işte orada türkü söylüyorsun, konuşuyorsun, sesin gidiyor.
He.
Çok günah demişler. Ona kalırsa her şey günah.
He, ben de onun için konuşmak istemiyorum. Türkü söylemek istemiyorum.
Biz yapıyorsak namusumuzla işimizi yapıyoruz.
Vallahi bilmiyorum.
Kolumuzu bacağımızı açtığımız yok.
Seyircilerimiz.
Ekranın karşısında da böyle kötü kötü konuştuğumuz da yok arkadaşlar.
He. Yine de siz bana yine de haber edin salın. Hiç günah olmaz diyerek de bana konuşun. Yine ben size evet, ben sizi ağlatacağım da onun için ağlatmak istemiyorum.
Ya günah var mı yok mu diye size soruyor yani annem.
Böyle deyince pişman oldum. Yapmak istemeyeceğim. Bilmem esah, bilmem yalan, Allah'tan başka kimse bilmez gerçi de. Öyle işte. Hı.
Böyle kadınlara hepsi günahmış da niye pazarlarda geziyorlar, düğün düğün komuyorlar, her düğünde gidiyorlar ya.
Onun için seyircilerim.
Ağızları açıldım arkadaşlar, her şey günah. Köyümüzde yazın gelseniz de bir görseniz düğünlerimiz hep kadınlarla dolar.
Incecik de istemezlik var herhalde. İstemezlik var herhalde cıkta. Para kazanacak.
Düğünlerimiz hep kadınlarla dolar. Çarşı pazarlarımız hep kadınlarla dolar.
Para kazanacak diye şu ölsün çocuğumu istemiyorlar işte, bilmiyorum. Öyle diyor bağım komşu.
Yani isteyen de çok, istemeyen de çok.
Bir, evet.
Herkesin dostu kadar düşmanı da var anne.
Evet canım. Tabii canım. Da ne yapacaklar şunu da, ne ayını alıyorlar şurada. Ne çocuk. Ölsün çocuk. Öküz kuru alırsa çoluğuna çocuğuna bir yardım olur dedik bizleri, bilmiyoruz da yine de öyle işte. Bizim koyu gibi böyle. Oğlan adı Özkan'mış. Semiye nene oğlum. Ev var diyordun ha şurada.
Ha he.
Bana selam salmış ya. Varın çay içeceğim demiş ya.
He. He he.
Özkan'mış o. Ben de sordum bir anda komşulardan. O çocuğun adı Özkan'mış.
He öyle dedim ya sana.
Özkan mıydı adı dedi mi?
He orada yazıyor ya ismi.
Ne mi?
Hı hı.
Bilemedim ben. Karısının adı Anaz.
Tamam hanımı yazıyor işte.
O mu geleceğim çaymış mı?
He.
Gelsin.
Anne hiç titretmiyorum var ya.
Hı?
Aferin oğlum.
Ne di?
Telefonu titretmiyorum diyor.
Hı. Titretme.
Bugün ne pişirdin ya yemek anne?
Bir fasulyem var.
Anneannem yapamadı.
Çorba yaptım, yoğurt çorbası. Fasulye yaptım.
Kuru fasulye mi?
Hı. Pirinç pilavı yapalım hınci.
Anne niye baba bakıyorsun? Şuna bak.
Yiyelim. Dünya çağıracaktım, çağırmadım.
Dün de evdeydik de.
Ondan sonra bir ön dedim gelirse gel, gelmezse dedim yok dedim, gitmeyeceğim. Küstüydüm yani. Değil mi lan? Benim varacağım ancak değil mi? Bir de siz gelin, bir de ben bakım değil mi? Oturup. Kınarlar günde geliyor diye benim.
Kim kınayacak, kime neymiş?
Komşular nasıl dizin var, nasıl diyorlar, aman nasıl dirisin diyorlar. Günde geliyorsun diyorlar, kızın evine diyorlar. Ben de
Allah'ım yarabbim.
varacağım, dizim de iyi olsa varacağım ben. Kötü olsa da dedim. Hı.
Anne anneannem şunu yapamamış.
<laughs> Olsun. Bu da böyle bir şey.
Onlar şey, hırın oradan çıkar. Şu tezgahın üstüne koy.
He. Hı hı.
Dolap şişmesin.
Şunu da yapalım mı? Bir tane kaldı.
Yap canım falan.
He, sıkıştıralım.
Yani yapacağım.
Hı?
Sıkıştır daha. Hep siyrek daha. Bu da siyrek.
<clears throat> Anne bu şişer.
Değil mi?
Hmm.
Böyle değil de bilmiyorum. Bakın bakalım. Üstünde bakın bak.
Geçen gönderdim ya Gülizar'la sana. Da içine çikolata koydu diye sevmemişsin.
Ha, çikolatalıyı sevmem ben.
Ben peynirli severim diye.
Peynirli oluyor. Sen ne koyuyordun?
Peynir koyuyorum. Bir de çikolata koy. Çocuklara yaparken çikolata koyuyorum anne.
Anne. Sonra bari çikolata varsa çikolata.
Burada yok anne çikolata.
Yok oğlum çikolatam ben. Alsan gelseydi. Öyle onu da çek yarın. Bir güne ben orucumu tutarım.
Sen yarın orucunu tut.
Bir gün onları yapalım. O balığı işte paklemişler. Kılçıklı diyor. Sanki yakıp al tuttuğu varmış da.
Tamam işte o. Kılçıklı balık o.
İki şeyi de paket alın. Tutalım gelin.
Al bakalım.
Ondan sonra bağlım ölmezsek tabi nasip olursa. Yiyelim. Onu da bir yana çek. Yapıştı. İşte öyle. Bu da zoruma gitti. Aman öyle deyince ağzımı da açamadım. Esnaf mı yalan mı?
Yok canım niye zoruna gidiyor?
Çok diyor sesin gidiyor ora bura diyor. Çok günahmış diyor. Ne mahrem diyor. Ha.
Şey.
Öyle deyince pişman oldu. Ya beni günaha soktu diyor. Öyle. Türkü çağırttırıyor diyor.
Ben niye bakıyorum kameraya?
Ağla diyor. O da olmuyor. Bu sakız senin mi senin?
Benim. Daha var cimde sağ verir.
Benim de var aslında.
Böreklerimizi de yaptık arkadaşlar.
Hı. Ne, şunu da koyayım.
Yumurta sarısını da üstüne süreceğim.
Sonra örtün at ki.
Dur yumurta sarısını süreyim mi?
Hı.
Elimle sürün bari. Ne? Sende şey yok.
Var mıydı?
Sende yok.
Almadın mı?
Alım dedim de almadıydım.
Ne yapacağım
Sen bir şey yapmayın.
ben bundan yapayım. Şimdi aldık gittik pilav aldık. Lütfen. Baba. Hı. Öyle işte. Siz seviyorsunuz da işte. Komşular.
Biraz sesli konuş anne.
Komşular böyle şey diyor, gına yok benim. Siz seviyorsunuz seyircilerim de. Bir daha söylesin, bir daha etsin, ağlattı bizi diye.
Anne ben niye bakıyorum?
Ne <laughs> Ne olur lan, ne olur bakmayın lan oraya bakıyorum ya.
Telefona bakıyor oğlum. Sana mı bakıyor?
Tamam bakayım telefona bak.
Bana bakıyor. Telefona bakmıyor.
Baksın.
Sana bakma diyor,
Bana bakarak konuşuyor.
Tamam olsun.
huylanıyor ya toruncuğum. Huylanıyor mu? Niye ya?
Başka ne?
Başka da bir şey yok.
Yok. Baban oradan buluyor ki namaz.
Yer.
Yani burada kılamaz mı ki?
Belki de abdest alıyordur daha.
Aldı çıktı.
Ne mi?
Hı.
O zaman orada kılıyor namazı.
Orada.
Sen çörek otunu at üstüne.
Aman aman.
Sessiz.
Öyle mi oluyor?
Hı.
Hı. Nerede silecek?
Hı. Öyle azar azar ekliyor anne üstüne. Çörek otu alınacak. Giderken bakkaldan alın da daha kuprağın iki duruyor, onu verilecek.
Neyse.
Geçin.
Şu doldur onu çevireyim böyle.
Çörek de kullandık. Çocuğun kim olsun? Ne olur.
Diyor onlar oraya gitti herhalde.
Nereye?
Kübra çağırmış da.
Hatice gibi mi?
Canana mücevher. Ne, çok adamı geliyormuş. Dedim, kim geliyormuş da? Hayırlı olsun geliyorlar öyle mi diyor. Ben dedim ben öyle dolu geliyorlar öyle oturuyor. Hiçbir şey getiren yok dedim. Evimde bir şey yok dedim.
Hı.
Getirmemişler hiç dedim.
Bunu da at. Tamam. Börekleri de yaptık arkadaşlar. Şimdi fırına vereceğim. Recep'i de uyuttum. O da yatıyor orada. Hemen gelince uyudu zaten. Öğlen uykusuna yatar her gün.
Sonra yuttuk bizi görünce.
Durmadı buraya gelince az bir şey. Ondan sonra uyudu.
Çocuklar durmadı mı diyor.
Az da şunu atar ne tamam. <clears throat>
Ben geleyim.
Poğaçamız da pişti arkadaşlar. Tepsinin birini pişirdim. Birini de fırına sürdüm. Bakın çok güzel pişmiş.
Gelin. Siz de yiyin gelin. Bak. Şimdi erimemiş bak. Ne?
Yani bu çabuk pişiyor ya ondan. Bu hemen pişer.
Ekmek. Yağlı mı yağıyla mı yoğuruyorlar bunu?
Yağ yağıyla hazır hamur bu. Yağlı yağlı. Bol yağısı var bunun. Nasıl olmuş? İyi olmuş mu?
Abo. Çok güzel olmuş. Damlama da sevecek.
Damla mı?
Aha.
Gelsin ona da yaparız.
Bak.
Annem sıcak sıcak yiyeceğimiş arkadaşlar, duramadı. Kalk getir, kalk getir.
Ya yanam dedim, yanmadım.
Demek ki soğumuş, dışarı koydum ya.
Ya onun olmadı da onda.
Benim.
He, ikisi bir bitsin de yiyelim dedim. He. Niye gitmedim bak var buz gibi. Eline sağlık, iyi olmuş. Değil mi?
Afiyet olsun.
Evet, boşatan da yaparım yarın. Şu tosbağa gibi.
Yapın dayı. Tosbağa dedi, can verdi bir gün. <laughs>
Tosbağa gibi o da daha iyi oluyor. O da hamur sevmiyor ya ondan.
He.
Yok. Böyle hazır alıyor helal. Değil mi? Ne yapmıyor ondan kalan hep. Durmadan yapma.
Yapıyor da bitiyor.
Onun kokan isterse yapıyor, istemezse yok.
Durmadan hamur işimi yesin, kilo alıyor iyice.
Hani ya?
Azıcık da yemesin.
Yok canım. Yiyecek de yiyeceğim, boğazdan gelecek. <laughs> Çalışıyor adam.
Şundan can boğaz mı gelir? Çay olacak.
Nasıl yiyeyim?
Çayla içeceğim bunu şimdi.
Aa.
Aha, babam çay istedi.
Dur, ekmeğini.
Annem duramadı. Yemek yesek de üstüne yeseydi olurdu.
Dur dur ekmek yiyelim diyorum. Çayla içelim.
Yalan baba karnını bundan doyuracak, bize ekmek vermeyecek abam.
Yok yok. Fasulyem var. Çorbam var. Daha ekmek vermez olur muyum be?
İsmail'i salıverelim. Çörek çıkar senin.
Yok yok, çöreği ne yapacağım?
Yani iyi.
Çöreğini yiyorum yani diyor bana. Ben mecbur yiyeceğim.
Yani yiyeceğim tabii, o nasıl almış ya. Benim çöreğimi ikimiz ortak yaptık.
Emek çektik, yoğurduk, bittik. Değil mi?
Yarı malzeme senin, yarısı benim.
Hı.
Ortak yaptık.
Biraz dört çıkardım, üç tane çıkardım, yedi çöreğini yedik.
Sen de yiyeceksin, ben de. Çörekte mi sayıyorsun? Öcüt.
Ötüdüm öğreteceğim, benim bütçeyi. Niye kendi çöreğini çıkarmadın? Benim altında kalmış diyor. Benim poşet vardı.
Olsun.
Onu da yesinler, onlara veririm onu da dedim.
Ay.
He. İyi olmuş tatlıca, kıyonecik olmuş. Ya benim ordum da iyiymiş.
Dedim ya sana iyiydi.
Necip de uyuyor. Ne güzel bak. Hı, hı. O yeşil neymiş ya? Yastık mı? Nasıl iyi çıkmış?
Yastığın yüzü. Mavi.
Burada o abla, halan geldiğinde örtü döşek çiçek gibi çıkmış. Ya yorganlar.
He.
Bir günlerde gördüm. Hep yorganlar, döşekler, adamlar hep iyi çekmişsin onu. Yüzlerde yastıklar hep aceledi. Mender, yorganlar. Öylece kitap.
Baş.
Acıkmadın mı baba?
He?
Acıkmadın mı?
Bizim işte yiyecek.
Ben açmam.
Bunlar acıktılar.
Açtın mı?
Yo, biz de geciktik bugün.
Niye? Ne hayır?
Gökhan'la yemedim bugün. Gökhan'la yeseydim acıkırdım da.
Ha, iyi.
Sonra çocuklarla yedik. Saat 9.
Hülya onun karnını doyurdun gitti değil mi?
He, 9.30'du.
Gitti.
Bizim yediğimiz.
Biz de ondudu.
Biz 6.30'da kalkıyorum sabahına, çay koyuyorum. Gökhan'ın karnını doyuruyorum. Ahıra giriyor. İneği sağıyor, o gidiyor.
Ezenden kalkıyor. Niye? Altı top neresi?
6.30'da kalkıyorum.
Niye kalkıyorsun sabah?
Anca yetişiyor. Gökhan 8'de gidiyor işe.
Anca işte inek sağıyor.
İnek sağıyor.
Saman veriyorsun değil mi?
He, saman veriyor, sağıyor. O gidiyor.
Şimdi bizim ekmek vaktimiz geldi işte. Tamam. 3'e geldi mi acıkırız. Neyimiz girip
Ben de işte eve giriyorum. Sütçüye süt veriyorum. Çocuklar kalkıyor ondan sonra.
ondan sonra yatıyor biz. Onun sabah namazına değil. 9.30'da ona da kaydırıyor.
Biz de böyle öyle yaptık.
Kalkıyor. Kayfel hazırlayana da yiyene kadar ona geliyor.
Cumartesi pazar böyle. Gülizar da okula gitti mi yine aynı. 6.30'da kalkıyorum. Onları da kaldırıyorum 7'de.
Şimdi kayfelti yapıyor.
Gülizar okula gidiyor.
Şimdi para vermişler. Dükkanı öteber alıyordu. Beni kucakladı öptü.
He.
Dedim.
Hı hı.
Ondan sonra dur dur dedi Kamber'de.
Demedi.
Ne yapacağım dedim. Kucaklasın çocuk. Kamber de öyle dedi. Kalan gitti o kızına. Arkadaşıyla.
He.
Başka da yok. Tamam. Poğaça da iyi olmuş da çayla karnımızı doyuramıyor. Bunu da üstüne yer. Değil mi? Çayla içerik yok yemek. Daha şimdi günüm geldi canım acıktım da.
Kalk ekmeği al kalk.
Ana, ekmek iki ekmek var ya.
Yeter mi ekmek?
Yeter yeter.
Gitmez gitmez. Akşam ben iyilik yiyeceğim. Ekmeğim yok. Bundan yerim.
Pilav yapma dedim ya.
Niye biraz çorba içiyoruz? Biz taklaya koyduk. Pirinç pilav.
Ben ekmek almaya gittim arkadaşlar. Annem de yemek hazırlamaya başlamış. Yayla çorbası yapmış. Yoğurt çorbası. Şurada kuru fasulye var. Şurada da pilav.
Pilav da pişti. Bunları koyalım. Çorba pek kızmaz. Çağlar içinde var mı yok mu? Ne oynuyorsun Mesut'una? Mesut'una. <laughs> Mesut Mesut.
Gülizar gelmiyor ki, nasıl çağıracağım? Telefon yok evde.
Ne olacak ya?
O şimdiye doyurduk annemi.
Hı. Niye gelmiyor orada?
Doyurmadıysa ben gitmeyeceğim. Bilmiyorum ki.
Allah getirseydim.
İsmail'le durmuyorlar ya gelince.
İsmail de diyor o çocuğum.
Kim ben?
Onun için. Burası nasıl karanlık oluyor, görünmüyor. Şöyle geriden alın bari.
Yarın ha.
Ne bakkala mı gitti?
Seni çalacaktım.
Hey oğlum bakkala gittim geldim. Seni göndereceğim, baktım göremedim seni.
Gitmişsin gelmedin.
İki tane ekmek aldıracaktım sana.
Mezarlar oyun oynuyor. Bunu niye değişti?
İyi yanına gideceğin işte halan git. Ne kaşığımızı, çömçemizi tutacaklar.
Yemekte ne var anne?
Annenin kuru fasulye pişirmiş. Çorba var, pilav var.
O kuru fasulye mi?
Pilav da var mı?
Var.
Daha yaptım ya, anne yapma diyordu da ben de yap.
İkisini peki.
Çorbayı sever misin İsmail?
Ne çorbası?
Çorbayı onu pek içmez de pilav sever.
Yoğurt çorbası. Yoğurt çorbası yaptım ya.
Gülizar'ın da tam sevdiği yemek.
Ne satıyor? Çağırsaydın o çocuk yağ mı ya?
Yumurtanın beyazı. Sarısını ayırdık da böreğin üstüne yaptık yani.
Niye bozuldu?
Onu içine katılmaz ki. Onu sonra sen pişir. İçine bir daha kır.
Ben de yağ diye yağ içine dökecektim.
Dökeydin.
Ama
Bakaydın o zaman pişerdi.
he. Öyle şey. Yağ dedim, yağ bozuluyor. Babam Kezban nene ölmüş.
Kerzimen?
Hadi sonra. Demeyince bilmiyorum. Dur İsmail, oralar oynama bak, bozma yerimi.
Köyümüzde de cenaze varmış arkadaşlar. Sela veriliyor. Allah rahmet eylesin.
Ya yazık tüp ölmüş. Necip eniştem kaldı diyor.
Neydi canım, hepimizin gideceği yol orası.
Ay ay.
Ne var bu demir?
Bak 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 bak.
Rabbim hayırlı ölümler versin.
Yeter mi ya? İşte mi ki?
Babam anne ne bileyim.
Pişmiştir. Kapat da açık dinlensin.
Takar elimiz. Yemek hazırladım kızım, onu yiyelim. Bir daha çekeceğiz sonra kapatacak inci kalan. Hadi hoşça kalın. İsmail.
Arkadaşlar videomu burada kapatıyorum. Sofraya oturacak biz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İnşallah videomu beğenirsiniz.
Evet.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hadi hoşça kalın. Hadi. Hoşça kalın. Kalan bu kadar videomuz. <laughs> Videomuz diyemedim de. Kusura bakmayın işte kocalık ya. Dilim dönmüyor kızlarım. Hadi. Bay bay.